Git.
<laughs> Arkadaşlar video hazırlığına başladık şimdi. Uzun video gelecek.
İzlemede kalın.
Sizlere layık olmaya çalışacağım.
Arkadaşlar kanalına abone olmayı da unutmayın. Şöyle kaç, dört tane karpuz aldık. Bayağı bir de lastik aldık değil mi?
Evet.
Evet.
Uzun video geliyor değil mi?
Geliyor gidiyor. Arkadaşlar merhaba size. Şimdi yeni uzun videomuz var. Bunun hazırlıklarını yapıyoruz. Umut getir bakayım. Evet.
Bayağı iyi.
Allah'ım nereden geldim ben buraya?
Her bir karpuza üç yüz tane lastik var. Kimin lastiği patlarsa, yani kimin daha doğrusu karpuzu patlarsa o eğlenecek. Ama karpuzu patlamayan kişi
Hacı yatmaz gibi sağdan yiyorum, soldan yiyorum.
on bin lira ödül alacak.
Tabii kazanan ben olacağıma göre.
Bakacağız artık.
Ödülün sahibi de ben.
Bunlar taşırken çok yorulduk ya. Evet arkadaşlar, herkesin lastiği önüne dökeceğim. üç yüz tane lastik var bu arada. Kimse kimsenin lastiklerini almıyor. Hoppala. Şimdi siren sesiyle başlıyoruz ama siren sesimiz olmadığı için. Arkadaşlar biraz lastikler Esma yapamadı tabi, beceremedi bir şeyler.
Yok ya.
Yok ya.
O yüzden mecbur olarak biraz önden takmış olduk. Şimdi başlıyoruz tekrardan. Hadi.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Patlamadı.
<laughs> Evet.
Bakalım kiminki patlayacak.
Patlamadı. Korkuyorum arkadaşlar biraz da. Dur ayakta tamam.
Hadi bakalım.
üç yüz tane lastik geçecek mi bakalım.
Bakacağız.
Nay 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 nay.
Şöyle aşağı getiriyorduk değil mi?
<laughs> İnşallah seninki.
Patlayacak diye korkuyorum.
Benimki patlayacak gibime geldi.
İnan bilseydim gelmezdim.
Peki.
Benimki.
Bakalım hangimizinki patlayacak.
Ah.
Uçtu. Hadi iki tane bir yandan düştü. Yedikten sonra kaybediyorum.
<laughs>
Beni neyle suluyorsun? Ay dayanamıyorum ay.
Esma'nınki patlayacak kesin.
Bir ben kazanacağım.
Yoruldum ya.
Aynen.
Vallahi ben yoruldum.
Baksana. Bunun ikisi oldu.
Arkadaşlar her şey sizin için.
Evet.
Size eğlenceli bir şeyler çıkarmak için. Teyze çok iyi gidiyor.
Aa yavaş.
Teyze çok iyi gidiyor. <laughs> Bir anda patlayabilir teyzeninki.
Ben yalandan yavaş yavaş koyuyorum. Sıkıyor.
Hayır, yavaş yavaş koymaya gerek yok. Onlar bitecek. üç yüz tane gidecek.
Yok ya.
Umut, Esma, Muhammed, teyze. Kim patlatacak?
Ben on bin T L'yi kazanmak istiyorum. Ben buraya para için geldim.
Ha. Teyze onunki sanki göbek mi verdi bana bile geldi.
Sizce?
Sanki teyzenin karpuzu patlayacak gibi hissediyorum.
Eğlenmek istemiyorum. Çok eğlenceli.
Bak patlayacak. Patlayacak Umut'unki.
Benim üstüme niye çıkıyorsun ya?
Bak inceldi. Patlarsa ne olacak?
Karpuzların şekli mi değişti?
<laughs> Aynen.
Benimki hiç değişmedi. Benimki aynıdır. Bu, bu, bu. Üçü değişmiş, benimki değişmemiş arkadaşlar.
Tamam sen ortalama.
Ama sen birleştirmiyor ki karpuzların ipini.
İplerini birleştir.
Ben ne bileyim. Ben arkadaşlar sıralığına göre yapıyorum.
Tam oraya git, tam ortaya git, tamam mı?
YouTube hesabımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar.
Kesin patladı bu.
Sen merak etme.
Hayır bak.
Patlayacak.
Bum!
Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Rabbi?
Sen o on milyar para alıp ne yapacaksın?
Gideceğim kendime bakım ürünleri alacağım.
Allah Allah.
Böyle
Bakım ürünü. Teyze sen ne yapacaksın?
Ben mi?
He.
altın dolar.
Yiyeceğim çatır çatır.
on bin doları.
Evet.
Tatile gideceğim.
<laughs> on milyar da on bin dolar.
Tatile gideceğim Antalya'ya.
on bin lirayla.
Eli.
Baksana.
Daha şey İstanbul'a çıkışında biter o para.
Para zaten senin. Sen ne yapacaksın? Para ancak kendi gidip bir şeyler al.
Arkadaşlar parayı ben ne yapayım ya?
Video için gidip bunları harcıyor.
Sen ne yapacaksın Muhammed parayı?
Parayı size dağıtıyorum.
Para zaten
<laughs>
Ya sen kazanırsan ne olacak?
Beni kim getirdi de ben salak salak okudunuz üflediniz mi? Ne yaptınız beni ben?
para para onun olacak tekrar.
Yine para benim cebimde kalacak.
Kendi parasını kendisi kurtaracak. Bak.
Hı hı.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Çok sıkıldım.
Bir yandan Umut abim patlayacak hissediyorum. Bir yandan abim patlayacak hissediyorum.
Çok korkuyorum.
Bir yandan da teyzem patlayacakmış gibi hissediyorum.
Nasıl patlayacak?
Benimki patlamayacak. Bir yandan da patlarmış.
Arkadaşlar bir an önce takıp bulmak istiyorum da bitmiyor.
Benim lastiklerim gidiyor.
Arkadaşlar sizce kiminki patlayacak?
Dua edin de bunlar iki patlasın ya, param cebimde kalsın.
Bendeki göze baksana sen.
Allah'ım lütfen ben kazanırım.
Arkadaşlar dua edin Muhammed'inki patlasın.
Diğerine bak, seninki bak ne kadar şişti.
Kendi para...
Bir dakika.
O tarafa tak.
Oy! Ah!
Ay, patladı sandım.
Patladı sandım.
Çok mutlu oldum ama patlamadı.
Arkadaşlar Muhammed Sönmez'inki patladı kesin.
Patladı mı?
Benimki yan. Arkadaşlar.
Vallahi bitmiyor ya.
Çok mutlu oldum Muhammed'inki patladı diye ama olmadı.
Dur ya ben önü koyacağım yastıklarımı.
Herkes çok patladı. Bir ona düşünce böyle patladı patladı diye düşündü ama ne yazık ki patlamadı. <laughs> Hadi daha yap ama sen haksızlık yapıyorsun şu an.
Eğilecek diye.
Bak. Evet arkadaşlar patladı, eğlendi.
Yo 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 yo.
Patlamadı mı?
Patladı. Of, keşke patlayaydı.
Aynında geçmemiz gerekmiyor mu?
Koku geliyor biliyor musunuz? Karpuzun kokusu geliyor.
He.
Patlamak üzere. Kesin benimdir.
Ya ben sana destek veriyorum arkadaşım ya. Birlikte dur, destek veriyorum, destek.
Ya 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 ben yaparım. Ben yaparım ben yaparım. Sen kendini yap.
Hadi bakalım.
Aa teyzeminki gidiyor. Bak.
Arkadaşlar
E, yapılmış.
Bu hayatta en iyi dizim seri dizimdir.
Allah kahretsin bu işleri. İnanır mısın? Bir gün rahat edemez oldum.
Ben kazanacağım.
Bakacağız şimdi.
Eminim ben kazanacağım.
senin lastiklerin hiç azalmıyor, farkında mısın?
Sen öyle san, ben kazanacağım.
Teyzeşin lastikleri bitmiş zaten.
Teyzem kazanacak.
Evet.
Olmadı benimkinden alırsın. <laughs> Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Korkmuyorum, tek tek takayım.
Arkadaşlar ben de öyle. iki iki koyuyorum. İşte.
Ben kazanmak istiyorum. Karpuzlar bu arada. Arkadaşlar bunlarınki çok büyük. Benimki en küçük. Özellikle ben en küçüğünü seçtim. Bilmiyorum belki en...
Seninki hayatta patlamaz.
Benimki?
He.
Yemin et.
Niye?
Vallahi. Arkadaşlar bununki patlamaz belli çünkü.
Patlatmayacağım da. Bir de
Teyze seninki patlayacak gibi.
Teyze zaten gitmiş onunki.
Yok.
Öyle.
Hay arkadaşlar çok yoruldum, aşırı yoruldum.
Bak birincisi bu gidecek, ikincisi bu gidecek.
Bitmiyor.
Biz ikimiz kalacağız.
Göreceğiz bakalım kim kazanacak.
Öyle diyorsun Esma ama.
Evet.
Göreceğiz.
Bakayım. Umut abimin Umut abimin şeyleri gitmiş.
Teyze aşağı dur bir tane daha ya. <laughs>
Umut abimin şeyi gitmiş. Şeyleri bitmiş. Teyzemin de bitmiş. Ya ama kendilerini bana koyma.
Yok yok ya, öyle bir şey yapmıyorum.
Az önce iki tane bana koymuştum, ben gördüm.
Çok yoruldum ben de.
Al.
Yalan söyleme lan.
Ya. Arkadaşlar çaktırmadan da bana veriyor. Bak normalde benimki bu kadar değildi. Benimki çoktu. Baksana. Vay seni vay. Ben biraz uzaklaşayım arkadaşlar.
Patladı.
Patladı gitti.
Pum pum tur tur patapim.
<laughs>
Tralalila tralala.
Hele oturun ya. Vallahi
Şeyim var.
Çok yoruldum.
oturun.
Biraz da konuşak.
Arkadaşlar çok yorulduk. Gerçekten yani çok eziyetli bir iş yani.
Aynen.
E, hamal ister gibi bir şey ya. Resmen karpuza şu an hamallık yapıyoruz.
Hala devam.
Aa, elim patladı. Arkadaşlar ellerim patladı.
Neyse ben başlayacağım arkadaşlar.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı.
Evet arkadaşlar.
Ay çok sıcak.
Karpuzuma şöyle bakmam lazım. Hiçbir şey yok.
Teyzeminki gidecek
İyiyim ben, iyiyim.
Ama teyze çok sabit koymuş ha, çok düzenli.
belli, baksana.
Evet.
Teyze sen bir defa yaptın mı bunu?
Yapmadım. İlk defa yapıyorum.
E niye böyle güzel koyuyorsun?
Daha önce bu projede yer aldı mı teyze?
Hayır.
Ben
Bu arada arkadaşlar bunları gittik böyle taze taze aldık.
en pahalıydı bu arada. Çok pahalıydı.
Karpuzlar da hala pahalı ya, daha düşmedi. Yaz geldiğine göre hala düşmedi karpuz.
Keşke karpuzlar düşse. Çok pahalı. Tanesi bin lira.
Oha oha var.
Evet.
Devam ediyoruz arkadaşlar hala.
Yetmez gidip alırız.
Cidden o kadar yoruldum ki hani bu hamallıktır ya.
Umut'un da bitmiş.
Bu arada arkadaşlar lütfen bu eziyeti görüyorsunuz. Cidden bak terlemişim ha, öyle böyle değil, su akıyor resmen.
Ben arkadaşlar terlediğimde vücudum çok.
Sizden tek ricamız bu videoya güzel bir like gelsin. Yani hakkımızı verin istiyoruz. Sizler için yapıyoruz bunu. Bakalım neler olacak. Neler olacak bu hayatta.
Evet.
Arkadaşlar burada çok
Arkadaşlar Esma lastik almaya gittiği için biz takıyoruz.
Arkadaşlar bu arada yüz on iki bitti lastiği. Yani patlamadı.
Mola verdi o.
Benimki de yani az kalmış. Benle şu an en çok olan Esma'yla benimki var. Biz Esma'nınkine hile yapsam mı? Ne yapsam? Ne diyorsunuz?
Yapalım mı? Hayır yok.
Ben bir tane bıçak batırmayı düşünüyorum.
Hı?
Bir tane bıçak batırmayı düşünüyorum. Ne olacak ya? Havle hafif.
Yapalım mı arkadaşlar?
Bir tane ufaktan bir bıçak atsak bir şey olmaz herhalde ya. on bin liraya bölüşürüz. Ne diyorsun? Umut, on bin liraya bölüşelim mi?
Olmaz.
Olmaz mı?
Tek sayı ben olacağıma göre.
Ya belki oğlum bölüşelim işte, sana yerleri ben patlatalım bunu.
Tamam. Dokuzu benim, biri senin.
Ne anladım ben bu işte. Olmaz.
Mücadelenin sonu budur.
Bence ne yapalım biliyor musun? Teyzoş'la Esma'yı eleyelim. İkimiz parayı bölüşelim. Ne diyorsun?
Sıkıntı yok.
Yaparız ya. Çünkü bir daha karpuz da alamayacağız. Zaten bununki de böyle hafif bir bıçak batırsak herhalde patlar diye düşünüyorum. Ne diyorsun?
İyi olur.
Ona da bir tane bıçak, ona da bir tane bıçak, tamamdır. Ne diyorsun?
Olur olur. Zaten Esma'nın şişmeye başladı bak. <laughs> Esma'nınkine bakar mısın?
Arkadaşlar siz ne diyorsunuz? Hile yapalım mı? Hazır teyzoş da burada yokken, Esma da burada yokken birer tane bıçak atalım mı? Sonuçta karpuzdur. Kendi kendine yırtıldı. Şunları da geçirsene Esma. <laughs>
Arkadaşlar Esma'nınkini yedi yedi atıyorum. Bazen sekiz sekiz.
Arkadaşlar bu arada çaktırmayın. Sakın yorumlarda da belirtmeyin, tamam mı? Muhammed abi hile yaptı demeyin.
Arkadaşlar Muhammed bir yere gitti. Şimdi ona hile yapıyoruz. Sakın yorumlarda yazmayın, olur mu?
Bir de şehir yüzüme patlıyor.
Evet arkadaşlar. Muhammed hile yapar değil mi Esma'ya? Biz de ona yapıyoruz. Biraz da Umut'a yapalım isterseniz.
YouTube kanalımıza abone olun. Yoksa sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz.
Yetmediği için gittik dört kutu daha aldık. Şimdi
Arkadaşlar burada saçımı topla.
patladı. Ana çok şişmiş.
Arkadaşlar benimki gidiyor. Elveda.
Arkadaşlar çok şişmiş.
Bay bay sana.
Çok şişmiş benimki.
Diyecektik ama olmadı.
Bye bye.
Arkadaşlar olmadı.
Benimkinde bu kadar lastik yoktu. Yoksa hile mi yaptınız lan siz?
Yok.
Yo. Herkes kendi kutusu kendi kutusu.
Hmm.
Teyzeminki yamulmuş. Baksana.
Arkadaşlar dua edin de ben kazanayım ya.
Arkadaşlar on bin T L'yi ben kazanacağım.
Ben kazanacağım arkadaşlar.
Aynen aynen aynen.
Yani lastik de yetmeyecek.
On bir kere.
Lan hadi ben kazanayım ya. Siz kaybedin, patlatın siz, boş ver.
Kendi paramı kendim nasıl kazanacağım?
En azından param gitmez, benim de kalır. Feriş orada havalar nasıl?
Yo.
Çok güzel.
Umut orada havalar nasıl Umut?
On numara.
Pat, yırtılır Umut'unki. Benimki bence gel.
Evet arkadaşlar.
Yani.
Ona yapalım. Onlar plan kuruyor, biz de buradan plan kuralım. Biz ikimiz takım olacağız, siz ikiniz elli bin elli bin bölüşürüz Umut abi.
Ne planı?
Tamam.
Evet arkadaşlar.
elli bin mi? O yoksa on bin miydi?
Arkadaşlar bunu...
Arkadaşlar bu karpuzların patlamaya niyeti yok gerçekten.
Yani cidden kap patlamıyor. Patlamayı da düşünmüyorlar.
Aa, benimki patlayacak.
Nereden patlayacak?
İnşallah pat. İnşallah patlar. Ama benimki <laughs> patlıyor. Ana benimki çok şişmiş.
Ay Allah'ım.
Patladı patladı patladı.
Hayır.
Patladı mı?
Ya.
Hayır. E, teyzem de öyle sevinir. <laughs>
Evet arkadaşlar. Sizce kim patlayacak?
Arkadaşlar yorumlara yazın hangimizinki patlayacak sizce? Tahmin edin. Bir durdurun videoyu. Yorumlara atın. Ondan sonra tekrardan açın.
Hadi donun. Donun. Tamam. Abone olmuşlardır.
Bu arada arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Özellikle bildirimlerinizi açın.
Gerçekten niyetleri yok arkadaşlar.
Umut yine alttan baksana.
Hiçbir şey yok.
Teyzeminki öldü.
Abi şu an seninki.
Kiminki?
Sen kendini atlamasana.
Ana benimki yamuldu, patlıyor.
Yalancı. <laughs>
<laughs> Benimki pat.
Ağlama oyna.
Oğlum hadi daha seninki çok fazla var lan.
Yüzüme fırladı, böyle yapıyor. Gel. Şöyle gene fırlatıyor.
Arkadaşlar benim lastiğim bitti.
Teyzeninki harbiden çok sağlam.
Bana müsaade. Arkadaşlar benim lastiğim bitti de.
Arkadaşlar ama ne yapayım, yapamıyorum.
Arkadaşlar.
Tık yok. Bakayım.
Aa, bir ses çıktı.
<laughs> Ses çıktı ama.
Sen yaptın Muhammed onu.
Bana şöyle
Ses çıktı.
Hayır.
yaptı.
Ses çıktı. Patlayacak.
Sen yaptın Muhammed onu.
Çatladı çatladı çatladı.
Patlayacak ama. Çatladı
Ama
Şuradan şuradan.
vallahi.
sıktı, ama sıktı.
Bakayım ha, ben kendi kimle sıkayım ha.
Aa.
Yok arkadaşlar gerçekten çok sağlam.
Aha.
Hadi dur bakayım.
Hayır. Vallahi ben kazanırım paranın hepsini.
Umut hadi ya, ne kadar yavaşsın ya.
Bir de bana diyorsunuz.
Arkadaşlar maalesef patlamadı. Maalesef ki patlamadılar. Umut da yerleştirdi. Hiçbir şekilde patlamadı. Karpuzlar çok sağlam çıktı. Her birinde altı yüz tane lastik var. Yani lastik, şeyde daha lastik kalmadı alacağımız yerde. Son dört tane vardı, onları da aldık mecbur olarak. Şimdi yukarıdan yuvarlayacağız. Bakalım kiminkisi patlayacak, kiminkisi patlamayacak. Patlayan kazanacak, patlamayan da kaybedecek.
Esma kırarsan kafanı öyle kırılır.
Hadi dışarı gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir yokuştayız. Şöyle bir yokuştan bırakacağız. Bakalım kiminki kırılıyor. Arkadaşlar yokuşu gördüğünüz böyle bir yokuştan aşağı bırakacağız. Bakalım kiminkisi kırılacak.
<laughs> Karpuzum, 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 ben öldüm. Karpuzum.
Geçmiş olsun.
Arkadaşlar eğlendim.
Ben bak bir deri bir kemik kaldım, göbek bile eridi.
Arkadaşlar benimki patlamadı.
Ey Allah'ım, ben ne yaptım da yani bana bunları veriyorsun ya Rabbi.
Arkadaşlar benimki de patlamadı. Arkadaşlar elenen ikimiziz.
Git.
<laughs>
Yemek! Ay canım seni çok özledim ben.
Bırak.
Esma kaç, Esma gitti.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bununki az bölünmüş, bununki çok bölünmüş. Sizce kim kazandı? Yorumlara göre para ödülünü vereceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar su çeşmesi, su akıyor.